Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta bir 900 kupa olan bir maç yapacağım. Bir 900 kupayı çattım. Sizin için kastım. Bayağı iyi bir kastım. Arkadaş bir şey yazmış. Boşver. Kasma lan. Arkadaşlar vallahi sıkıldım ya. Video atmadan duramıyorum. Çok sıkıldım. İşim vardı, işimi hallettim. Şimdi sizinle konuşmak zorunda kalıyorum. Hani sıkılıyorum. Siz de ya sıkılıyorsunuzdur. Yani değil mi? Sıkılıyorsunuzdur. Ben sıkılıyorum. <coughs> Çok pardon arkadaşlar. Hadi lan bul koş lan. Bul koş, bul koş, bul koş. Ne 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 ne. Arkadaşlar bunu kazanacağım. Koş lan. Koş lan Rosa. Koş. Burada koş. El Primo'yu alırım, alırım, alırım. Kesin alırım. Dedi ikimiz aldık, boş ver. <coughs> Çok pardon. <coughs> Görüşürüz.